Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni video hoş geldiniz. Evet, hemen bir silah alalım.
Benim oyun gene mallaştı ya. Attı.
Ama beni de atıyordu da son dakika daha mı
Help!
beni oyuna geri koydu.
Silahım yok. Silahım yok.
Etti ki
Headshot yedi. Canı çok
Ana
yani böyle böyle
az. Bomba çekti.
hala silah yok. O ne oğlum, silah yok hiçbir yerde. Allah aşkına bir tane vektör buldum. Neyse ona da razıyım.
Kit basıyor.
Ben ya siktim oyunu.
Thank you. Help! Watch out!
Çek çek çek. Çek abi çek. Oyunum gitmiş sana.
Help!
ama kaybediyor sana şimdi. Ama sen maç olur mu ya? Çok metre ikide kaldı ya.
Hayatında hiç adam öldürmemiş elde kadar.
Lan benim killeri çektiler.
Maçın maçın
Marked a location.
Kişi de abi orada.
başında bekleme yeri var ya. Umut oraya geldi. Şey, Umut diyorum ya. Ee, adı neydi hatırlat hele ya.
Emre, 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 Emre.
Ara sıra kafa gidiyor benim. He? Emre he. Oraya, oraya geldi. Oyun ekranı gitti.
E sen hala yaşıyor musun?
Benimki de abi bir baktım bir anda maça tam daha, daha bu adamın ismi Pompa Keyeti şey Empati Diyete.
Seni görmedim.
Lan diyeceğim bakayım gerçek mi sahte mi diye lan bakıyorum baktım oyundan atıyor.
Thank you.
<laughs> Atar atar.
Düştük ama bizi uğraştırma. Sen gerçek misin sahte misin onu söyle, ona göre biz de bir daha gidip YouTube'a bak.
Gerçek sahteliği neye göre ayırt ediyorum?
Ünlülüğüne göre kaç takipçi var?
YouTube'dan YouTube'u bırakalı bayağı oldu da beş bin falan da en son.
Tamam sahteymiş demek ki daha YouTuber olmamış, bu da küçük YouTuber. Şaka ediyorum bu arada. Şey olarak alınma. Ha ben dedim belki hani böyle bir milyon falan takipçi falan oluyor da. Emülatörde genelde öyle olmuyor.
bir milyon olsaydım duyardım ismini zaten.
Bir kişi var ama nerede bu ya?
Uğur Hoca sen inşallah ölürsün, ne diyeyim. Aa bu ne lan?
İnşallah. Yani.
Ana yeni verdi.
Ama M R var.
Ana bu buradan mı açılıyormuş bu sandık?
Alacağız.
Anahtarı verdi buradan. Görevi yapayım bari hazır anahtar bulmuşken.
Anahtar mı verdi? Gel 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 abi gel gel bin arabaya.
He.
Bin bin bin. Çabuk.
Görev, görevi yapak. Vallahi ben bu sandıklardan verildiğini bilmiyordum. Geçen çocuğun bir tanesinden öldürdüğüm birinden üç dört tane anahtar buldum.
Aha.
Dört tane anahtar lan.
üç dört tane.
Adam yatıyor muymuş lan hala yukarıda?
Yakaladım.
A F K gibiydi ama. Evet.
Aa, indiğim yerde adam var.
Yani yanaşıp, yanaşıp aç mı diyeceğiz? Ne diyeceğiz?
Açtı.
Aldım birini.
Burada ne veriyor? Loot mu var?
Drop sandığı verecek abi gel.
Lan geç. Oo, tünel mi lan bura? Vay.
Gel gel şimdi seni bak nereye fırlatacağım sen gel.
Bir nak daha.
Abi seni başka bir dünyaya attın mı?
Şöyle bir teleport açıp karşıya geçsem, açı değiştirsem nasıl olur?
Ne güzel bir yermiş lan bura.
Abi karşıya bas abi.
Avu çok iyi aldım bunları. Arkadaşı nerede ki?
Botmuş.
Benim arkadaşım var.
O gol sandıklardan ben çok açtım. Anahtarı hiç bulamamıştım. Biri bana dedi ki o geminin sonuna gittiği zaman dedi o şeyi veriyor. Anahtar veriyor dedi. Sen işaretler misin bana haritada hangisi olduğunu?
Bak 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 abi nereye uçuyorum bak bak.
Şimdi çantandaki haz- hazine haritasını şey yapsana bir kullan desene.
Gördün mü?
He.
Bunun bu bak bunun bakını yapmasını biliyor
O çarpıl gördüm.
Aynen.
muydun?
Yerleri kazıyorsun ve orada bir sandıklar var. Herhangi birinden veriyor.
Ben onu şey zannettim.
Bunun bakını yapmasını biliyor muydun?
dört numara geliyor mu?
Drop, drop silah falan veriyor zannettim o çarpı olan yerde.
Gidelim.
Yok yok, oradan veriyor anahtarı. Burada kullanılmıyor da Erangel'da çok işe yarıyor.
Geminin ortasındaki büyük sandık nasıl açılıyor? Ben küçükleri açıyorum, onu açamadım.
O gem o gemi son gemi aynen sonuna geldim
En, geminin en sonunda açılıyor.
Ha o, o
ben.
tamam, onun olayını da öğrenmiş olduk.
Ya bu motoru yandırayım mı abi?
O ne güzel motor lan öyle.
Marked a location.
Ben motor
Ben arkasındakini aldım. Biri daha var o taşta.
Marked a location.
Seni sıktığın taşta.
Yerde bir şey yok. Aynen. Ona da çok vurdum ama. Ben gidiyorum oraya doğru.
Ben de oraya sağdan açacağım oraya.
Canı bir. Çok yedi alırsın. Hayda.
Kim düştü?
Abi direkt çekmiyor oynuyorlar ya.
Bir bomba attı lan buraya.
Şu an rastgele sıkıyorum ha, görmüyorum.
Dayı helal.
Yolda yolda yolda.
Vallahi helal.
Yolu tuttu.
Ben de görüyorum abi.
Geldi geldi.
Yoldakinin canı bir.
Help!
Bu adam nereden sıkıyor?
O neydi lan amına koyayım? Camda iki ya iki kişi var, bir kişi var şurada ya.
Gel gel gel. Yok tutma.
Ya iki ya bir, anlamadım.
H S yiyip düşmemesi arka.
Burada mı adam?
Ee, dört numara. Bak tam şurada adama bak. Tam şurada.
Arkada biri var.
O bot.
Kara almış sıkıyor orası çocuğu. Yavaş yavaş.
Sağdakini aldım.
Uf.
Mavinin çatı kaldı.
Çok iyi.
Oğlum H S sıkıyorum. Diyemiyor.
Thank you.
Nereye kaçtı bu?
Üç numara abi bir şey soracağım ya. Bu sen şeylerden misin? Bu F F ve bir tane e, bir emülatörcü vardı.
Aynen.
Aa o sen onu tanıyor musun sen? Neydi onun ismi?
Akın Batur.
Bir tanesi buraya kaçtı ya.
Aa, aa şurada şurada şurada.
Ha Batur Batur. Ay,
Lan ben nereye uçtum?
bunun canı bir daha.
Kanka valla orada adam öldürdüm.
Kaldı mı adam orada?
Öldürmüş gibi oldum ama.
Yo yo sorun değil abi. Adamın canı bir ama alabilir.
Solundan açıyor biri.
Ben düşemedim oraya. Ben fırlattı başka bir yere.
Yaktım yukarıdakini.
Sövmeyeceğim ya. Sövmeyeceğim, sövmeyeceğim, sövmeyeceğim.
Soldaki nerede? Bir numara.
Tam tam karşı duvarın köşesinde. Sağa geçiyor. Yolda sağa geçiyor.
Ben oynadım ona direkt.
Sana geldi kanka, alırsın. Nice.
Oynadı da.
Ben bunları yukarıda da aldım, aşağıda da aldım iki defa.
Thank you.
Ya hiç hareket bile etmiyor adamlar. Bekliyor orada.
Bu ne eğim almış bekliyordu orada.
Uy sen ne yapıyorsun?
Nice bir video. Evet, videoyu beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın.
Awesome. Victory belongs to us.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Elinize sağlık.